Bizden Allah-u Teala'nın istediği o. Yani bize yerleştirdiği o cevheri en kamil noktada zuhur ettirmemizi istiyor. Açar.
Gömülü, kal gömülü kalmıştır.
Kulluk bu zaten. Şimdi biz, biz bir insana kınadığımız zaman yaptığı bir amelinin, kötü bir amelinin karşılığında ona e, buğz ettiğimiz zaman insana buğz etmeyeceğiz. Bakın burada en büyük hataya düştüğümüz nokta burası. Fiiline buğz edeceğiz, fiiline. O ameline buğz edeceğiz. İnsanın hakikatine değil. Çünkü Allah-u Teala o ameli şeriatla kınamış. Diyor ki ben bu ameli işte haram olarak niteledim diyor. Haram olarak nitelenen ameli bir insan yapıyorsa o haram olarak yaptığı amelden dolayı, o ameli işlemesinden dolayı biz buğz ediyoruz. Yani o amele buğz ediyoruz. Burayı anlayalım. İnsana değil. İnsana buğz edilmez. İnsanın hakikati büyük bir cevherdir ya. Bunu iyi anlayalım. Ha o insana da işte bu amelinin hatasını ifade etmek lazım. Güzelce izah etmek lazım. Ya bu amelde durursan bu şeriatın kınadığı bir ameldir. Cezaya müstahak olacağın bir ameldir. Onun için bu ameli, burada şeriatın kınadığı ameli işleme. Şeriatın sevdiği, hoşlandığı, Allah-u Teala'nın yapmayınızı istediği, emrettiği ameli işle kardeşim diye işte emri bil maruf nehy anil münker budur. Bunu iyi anlayalım. Emri bil maruf nehy anil münker her Müslümana farz mıdır? Farzdır. Ama hangi halde farzdır? Ya belli bir ilim düzeyinde geleceksin ki emri bil maruf nasıl, nasıl yapacağını bileceksin. Gene geldik hamsokuluk meselesine. Sen şimdi emri bil maruf nehy anil münker yapacağım diye belli bir ilim düzeyinde bir bilgiye vakıf olmadan insana kalkıp da emri bil maruf yap- yapmaya çalışıyorum dersen o insanı tiksindirirsin, İslam'dan uzaklaştırırsın. İslam'a düşman edersin. Sevap yapacağım derken günah işlersin. Kaş yapacağım derken göz çıkarırsın. İşte bu çok önemli. Herkes emri bil maruf yapamaz. Belli bir düzeyde ilmi birikim lazım. O zaman o belli bir düzeydeki ilmi birikime ulaşıncaya kadar kendi içimize dönelim. Dönmemiz gerekiyor. Önce bir kendimizi bir tamamlayalım. Eksiğimizi, noksanımızı. Hepiniz, çoğunuz izlemiştir. Hani Yunus Emre dizisi vardı. Yunus Emre'ye şeyhi ben bilmem zikrini vermişti. Ben bilmem. Ha bu çok önemli işte. Yani haddini bilmek mevzusuna da gene değinmiş oluyoruz. Önce belli bir düzeyde ilim sahibi olana kadar kişi ben bilmem demeyi bilmesi lazım yani. Ben bilmem. Karışma kardeşim. İlmin yoksa karışma. Adama karışma. Adamı İslam'a düşman edebilirsin. O din şöyledir böyledir deyip yanlış bilgi verirsen İslam'a düşman edersin o zaman. Doğrusunu ve doğrusunu bilene yönlendir. Veyahut da doğrusunu kamilen öğren, ondan sonra git izah et. Öyle ya. Değil mi? Bilmeden yanlış bir şeyler ifade etmeye kalkarsan İslam bu, din bu diye adamı soğutursun bu sefer İslam'dan. Öteleştirirsin.
Basiret üzere dine davet etmenin farkı ne hocam? Yani.
Heh, işte burada e, ben ve benim gibiler Allah'ın yoluna basiret üzere davet edenleriz diye buyurduğu, e işte basiret üzere davet edenlerin davetine uyunuz diye geçen hüküm burada yerine geliyor. İşte basiret. Kalp gözüyle. Basiret nedir? Kalp gözüyle mevzuyu görebilmek. Mevzuya vakıf olabilmek demektir. Kamil, bu manada kamil davetçi demektir. Yine Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri dedi ya, Allah'a davet edenler üç çeşit davetçi vardır buyuruyor. Üç çeşit davetçi vardır. Bir, e, Rabbani davet ile davet edenlerdir ki bunlar Rabbi hası cihetiyle Allah'a davet eder. Bunlar kamil davetçi değil. Rabbi hasının getirisi neyse o bilgiler dahilinde insanları Allah'a davet eder. Bu nakıstır, kısıtlıdır. Çünkü geniş yelpaze değil, kemalat yok. Bir de korkutucu ahlak üzere Allah'a davet edenler vardır. Yani Allah'ın hep cezalandırıcı yönüyle korkutarak insanları Allah'a davet ederler. Bu da nakıstır. Nakıs ne demek? Eksik. Sen Allah'ın hep azabını anlatırsan, hep azabını anlatırsan, hiç mükafatını dile getirmezsen bu nakıstır. Böyle, böyle bir Allah yok karşımızda. Evet, Allah'ın azabı da var ama Allah'ın affediciliği de var, rahmeti de var. Rahmeti geniş. Rahmeti her şeyi kuşatmış. İşte bu dengeyi kurabilmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz biz vasat ümmetiz diyor ya, işte ortada, yani ortada. Rahmeti de gazabı da dengede tutabilmek. Sadece rahmetini dile getirip de hiç gazaptan bahsetmeyen zümre de var. Allah'a böyle davet ediyor. O zaman da insanlar ne oluyor? Lakayt oluyor. Ya Allah onu da yaparsan affediyormuş. Bunu da yaparsan affediyormuş. Şu günahı da işlersen affediyormuş. Yap gitsin. Böyle bir şey de yok. Bu da yanlış. Öteki de yanlış. Aa, onu yaparsan Allah böyle cehennemde azap verecek. Şunu yaparsan bu azabı verecek. Değil. İkisini dengede tutacağız. Yerine göre gazabı
İkisi, ikisi de hakiki yolu aşıyor.
aşıyor. Haddi aşıyorlar.
Aşıyor.
Bu sefer yanlış lanse ediyorlar olayı. Allah'ın tek tarafını gösteriyorlar.
Hakikati zedeliyor.
Zedeliyor. Tek taraflı Allah'ı tanıtmaya çalışıyor. Oysa ki öbür tarafı da var. Allah-u Teala'nın öbür taraftan muamele şekli de var. Onu göstermiyor. O zaman Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diyor ki bir de işte ilahi davet üzere Allah'a davet eden vardır. İşte bunlar basiret üzere davetçilerdir. Bunlar o dengeyi koruyanlardır. Allah'ın gazabını yeri geldiğinde anlatır. Allah'ın rahmetini yeri geldiğinde anlatır. Bir ümit verir. Ümidini yitirmek üzere olana ümit verir. O nice insanlar var. Ne kadar günah işlemiş. Ya ben öyle bir günahkarım ki, öyle bir günah işledim ki, yok ya artık benden adam olmaz herhalde. Allah beni affetmez.
Der. Sen şimdi orada sen Allah'ın gazabıyla yanaşırsan o adama, e zaten adam ümidini yitirme noktasında. Bir de Allah'ın gazabını anlattın, o adam komple kaybedersin. O zaman o adam ne der? Kıssa var, anlatılıyor Resulullah Efendimiz Hadis-i Şerif'i sohbetlerde dile getirdik ya. Bir adam doksan dokuz tane adam katletmiş. Zevkine öldürmüş. Ondan sonra bir pişmanlık gelmiş. Ya ben bu kadar adam öldürdüm ama acaba Allah affeder mi? Beni demiş, geçmiş ümmetlerden olmuş bir hadise. Bir arayışa girmiş. Demişler ki falanca yerde bir alim zat var. Senin soruna cevap verir. Gitmiş o alim zata, anlatmış durumu böyle böyle. Ben demiş doksan dokuz tane adam öldürdüm. Ama pişman olsam, tövbe etsem Allah beni affeder mi? Adam demiş ki ya bir değil, iki değil, üç değil, doksan dokuz tane adamı zevkine öldürmüşsün. Allah hangi birini affetsin demiş. Çekmiş kılıcı, onun kafayı da koparmış. E nasıl olsa affedilmiyorsam demiş, e, onu da kesmiş koparmış. Sonra pişmanlık tekrar kendisinde vuku bulmuş. Ya acaba affolur muyum? Affeder mi? Birileriyle konuşmuş. Birileri demiş ki falanca köyde bir zat var. Alim bir zat. Senin soruna cevabı o verir. Ve Allah'ın rahmetini dile getiriyor. Anlatıyor. Allah bütün günahları affettiğini dile getiriyor. Anlatıyor. Ümit oluşmuş adamda. Demiş ki gideyim o adama. Onunla konuşayım. Bir de ümitle birlikte. Ve giderken yolda ecel geliyor, ölüyor. Azrail Aleyhisselam ruhunu kabzettikten sonra yanındaki o ruhu teslim edeceği meleklere vereceği zaman gazap melekleri ve rahmet, rahmet melekleri birbirleri arasında ihtilafa giriyorlar. Diyorlar ki gazap melekleri biz alacağız. Rahmet melekleri diyorlar ki biz alacağız onun ruhunu teslim. Anlaşmazlık oluyor. En sonunda olayı tabii ki Cebrail Aleyhisselam'a intikal ettiriyorlar. Allah-u Teala'dan aldığı haber ile Cebrail Aleyhisselam diyor ki kişinin öldüğü yer ile çıktığı köy ile varacağı köyü arasını ölçün. Nereye daha yakın? Ölçüm yapılıyor melekler. Ee, varacağı köye, yani o gideceği alime, varacağı köye vücudunun büyük bir çoğunluğu o tarafa yakın olarak, bakın bir de orta noktada ölmüş, vefat etmiş. O tarafa yakın olarak düştüğünü tespit edince rahmet melekleri ruhu teslim alıyor. Allah'ın rahmetini buradan da anlayalım. Bakın demek ki onda Allah'ın rahmetine bir umma hasıl olmuş. Allah'ın rahmetinden umuyor. Allah beni affeder mi diye.
Niyet güzel.
Heh, niyet güzel. İşte bu mevzuları böyle bildiğimiz zaman bunları bize ne sağlıyor? Yine ilim sağlıyor. Tabii ki bunları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifinden öğrendiğimiz bilgiyle, Kur'an-ı Kerim'in ışığında, ayetlerden, tefsirlerden edindiğimiz bilgilerle bu kıstasları yerli yerine koyabiliyoruz ve değerlendirme yapabiliyoruz.
İşte burada müminlik noktasında da e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zahiren ve batinen yaşantısına ne kadar uygun bir yaşantımız varsa işte müminliğimiz de o derece kemal bulmuş oluyor. Zahiren ve batinen onun yaşantısından ne kadar eksiğimiz varsa kemalat noktasından da o kadar uzak kalmış oluyoruz. İşin hakikati bu. Kemalat noktasına uzaklık ölçüsü bu yani. Zahiren ve batinen Resulullah Efendimizin yaşantısına yakınlığımız veya uzaklığımız. Mesela bu. Buradan değerlendirmemizi yapmamız gerekiyor. Mümin olamadığımız için bu birlikteliği, beraberliği de sağlayamıyoruz.